Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle Sweet Bonanza oynayacağız. Olmadı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Sweet Bonanza oynayacağız. on bin yedi yüz liralık bir bakiyemiz bulunmakta. Hazırsanız hemen oyuna bir iki bin lirayla hızlıca bir giriş yapalım. Bakalım bize iki bin liraya kaç verecek, kaç katı yapabileceğiz bunu. Bu aralar çok fazla oynayamıyorum. Hadi Bonanza. Çok güzelsin. Ver buraya üzümü de. Harikasın. Ver şuraya yüksek bir çarpan. Biz çarpan isteriz. Bonanza bize spin verir arkadaşlar. Gözünü seveyim, boş geçme ya. İki tane boş geçti mi kalbim sıkışıyor. Of of, gideni gördünüz mü? Karpuz, üzüm, üzüm. Harikasın. Ver bir çarpan ama böyle boş bir şekilde olmaz. Bonanza böyle yapamayız bak. Şu an iki bin liramı üzülüyorum. Bari attığımı ver Bonanza. Çok güzel, ver buraya bir şeyler daha. Bir elma ver be. Yani hemen iki bin liralık daha oynuyorum. Bonanza lütfen. Lütfen zararımızı kapatmamız lazım. Böyle olmaz. Evet, çok güzel. Ver buraya muzu. Harikasın. Erik de ver buraya. Bak erik gelirdi buraya. Çok güzel. Mavi şeker. Mavi şeker de olur buraya. Karpuz olur. yirmi x daha gitti. yirmi x'ler gidiyor. altı x'ler geliyor. Ne olur şuraya bir yirmi x versen. Bizim de yüzümüzü güldürsen. Çok güzel. Ver buraya muzu. Elma da ver. yirmi x yirmi x dedim. Çok değişik bir yerde çağırdım herhalde. üç yüz kırk beş lira verdi. Bu saatten sonra da vermez herhalde. Dedim ve çarpan vermedi bu sefer de. Biraz fazla hızlı konuştum. Hiç üzülmüyorum. Hatta bir tık arttırıp üç bin liralık giriyorum bu sefer.
Bahsi biraz arttırdım. Umarım daha iyi kazanırım. Hiç sıkıntı yok. Paramız sadece yarıya düştü. <laughs> Ver buraya eriği. Eriği de ver ya. Çok güzelsin. Harikasın. Ver buraya yeşil şeker de ver. Gözünü seveyim bak. Bir anda katla, bir anda. on iki bin lira kazandık şu an arkadaşlar. Şu ekranın güzelliğine bakar mısın? Resmen şu an yedi bin kârdayım. Gerçi değilim. Ne kadar kârdayım? Ya o kadar net nutkum tutuldu ki ne kârdayım onu bile bilmiyorum ama kârdayım, ona eminim. Oynarken gerçekten kendinizden geçiyorsunuz. O kadar güzel bir oyun. Oynadığım sitenin linklerini size mutlaka bırakacağım. Ver buraya babacığımızı da. Tabii o ara hala gözüm ekranda. Mutlaka siz de oynayın. Çok temiz bir kar elde ettik. Görüyorsunuz diye üç bin lirayla neler yaptım yani. üç bin lirayla on iki bin lira verdi bana. Kaybettiğimin fazlasıyla aldım. Yalnız bende bir arsızlık vardır arkadaşlar. O yüzden bir iki bin daha atacağım. Çünkü neden atmayayım? Zaten kârdayım. Tabii bana al git bunu ya. Neye uğraşıyorsun daha? Verdik işte, daha ne verelim de diyebilir. Ya da bunu katlayabilir. Lütfen lütfen geçme boş. Bari bin lirasını geri ver. <laughs> Hadi Bonanza. Çok güzel, ver muzu. Herhalde al git dedi bana. Çok güzel, ver buraya bir şeyler daha. Çok güzelsin. Pembe şeker. Pembe şeker de ver. Çok kaybetmeden çıkar mıyız buradan? Pembe şekeri de verirse. Bir de şuraya bir çarpan verirse. Ver şuraya bir çarpan. Gözünü seveyim ya. Of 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 of. O ekran neydi? Bakın beni böyle şeyler cezbediyor. <laughs> Ne yapsam, bin liralık daha atsam mı ya? Ne diyorsunuz? Bir bin liralık daha oynanır ya bence. Oyun gelmiyor, yüklenmiyor. Acaba oynama mı diyor bana, ne diyor? Çok güzel, ver buraya karpuz üzümü. Erik, ne varsa ver ya bak. Çok güzel. Baştan bir beş free spin daha aldık. Bakalım beş free spin'de neler verecek, neler katacak hayatımıza. Yok, bana diyor ki zorlama şansını, git diyor artık, yeter diyor. Sana daha ne vereyim diyor, on iki milyar verdim. Arsız mısın sen diyor herhalde.
Bence çok zorlamanın anlamı yokmuş arkadaşlar. Çok boş geçti çünkü. Bu da demek oluyor ki verdiğimi verdim, artık git. Tamam Bonanza'cığım, gidiyorum. Daha fazla kaybetmeyelim. Kazandığımızı kaybettik resmen yani. Olmaz ama böyle. Verir mi acaba bir şey diyeceğim. Neyse arkadaşlar, bence bu kadar da bitirelim bugünlük. Daha fazla oynamak istemiyorum çünkü düşüyor. Aslında oynasam yükselir tekrar ama inanın o riske girmeyeceğim. Bence yine de iyi bir kârdayız. İki el önce bıraksaydım daha büyük kârdaydık ama olsun. Canı sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.